Bu kurumuş vaziyette şu anda. Bunu biz zamanında Eylül-Ekim aylarında topluyoruz. Böyle kırmızı kırmızı. Meyvesi bu. Bunun ekşisini işe Kızamık ekşisi bu. Bunu işte şu anda çorbaya vereceğiz. Yerinden Diyor. Abi çorbamızı hazırladık. Şu anda eee tereyağlı da kızartıyoruz. Evet. Şu anda çorba sunuma hazır. Misafirlerimize iyi Normal yemekler gibi Kendim Pınarbaşı'na köyüme döndüm Köyüme döndüm Bu kara çorbayla tanıştım Bu kara çorbayı ağaların Misafirliği davet etmişlerdi Bana bir çorba yaptılar Bu kara çorbayı bir tabak verdiler Çok hoşuma gitti dedim bir tane daha verin İki tabak kara Çorba içtim Bu kara çorba Bu turizm bölgesine dedim Misafirlerimize gereken bir çorba turizm bölgesinde halkımız da bu çorbayı isimli bu dükkanımı açtım. Herkes şu anda içiyor. Bir içen iki de içiyor. Bu çorbe içi bu dükkanı açtım buraya. Günün açınca belediye başkanımızı kaymakamımızı davet ettim. Belediye başkanı tabii buranın adam olduğu için çorbayı tanıyordu. Kaymakam Bey bilmiyordu. Kaymakam Bey dedi ya bu çorba çok güzel. O da Var Bey davet etti. Var Bey geldi. Var Bey de çok beğendi. Vali Bey Kasım'ını Brokresi'ni davet etti. Buraya 70 kişi geldiler. Dükkan da almadı. Velhasıl kelam herkes beğendi o gün. Vali Bey dedi ki ya bu iş tamam tutacak. Hadi dedi İzmir'de fuar var. Kaymakam Bey belediye başkanı ben dördüm. İzmir, Ankara, İstanbul, Bursa bütün fuarlara katıldık. Çorbamızı tanıtımını yaptık. Coğrafi işaretini aldık. Kanyonlar, şelaleler güzel. Bir de üstüne güzel bir yemek yiyince insanlar e, daha iyi bir mutlu ayrılıyorlar içemizden. Kırmızı meyveler işte bu kızamık meyvesi bunlar. Bunları toplayıp haşlayıp. Ham maddesi doğada, ormanlarda, tarlalarda, kırsal bölgelerden toplanıyor. Girdim bu işin için ama orada çok büyük zorluklar çektim. Her perşembe geliyorum, sabahları gelirim, sabahları bu çorbayı içerim. Gerçekten farklı. Yani öz, doğal yani. Hiçbir katkı malzemesi bir şey yok. Ama burayı tutmuyor. Bizim orada yapılmıyor. Burada diğer yerlerde yapılıyor ama Aydın abininki gerçekten mükemmel.